Merhaba arkadaşlar, bugün Erdoğan İncir kanalına video çekiyoruz. Bu videonun konusu güvercin. Ee, küçük bir yuvamız var, genişletmeyi düşünüyorum. Gelin iç, iç, içini gösterelim size. Size şimdi teker teker çıkartıp göstereceğim. Görsel olarak bu kuş on numara bir görsel gibi duruyor bana göre. Size göre puanlayın bu kuşu arkadaşlar. Bence on numara bir kuş görseli var bu kuşun. Bir kanat sesini de duyun istiyorsanız. Bu uçak bir geçsin. Video çekerken hep uçak geçiyor nedense. Bu uçak bir geçsin. Kaldırıyorum şimdi kuşu. Biraz kanat sesi dinleyin. Şimdi biraz yavrular salacağım. Sonra az taklatanları salmayı düşünüyorum. Bu daha yavru. Anası babası şampiyon bu kuşun. Bu kuşun kanadı tutuldu arkadaşlar. O yüzden takla açamıyor. Pırlanta veriyorum bu kuşu arkadaşlar ben. Şu kuşumuz da yavrudur. Aynı şekilde yok. Bu değil. Bu da yavru arkadaşlar. Aynı şekilde. Bu yavru. Şimdi arkadaşlar. Şu da aynı şekilde görsel bir amaç. Bu da biraz bana kuş, kuş getiriyor. Çok çok uçuyor bu da. Gelin arkadaşlar bak, bu da Miro arkadaşlar. Cinsleri de söyleyeyim size. O da dedim saldığım, ilk başta saldığım şekerli. Sonra üçüncü, dördüncü saldığım kuş da süt. Bu da bir Miro arkadaşlar. Güzel bir Miro. Miro'muz var. Salalım şunu da. Kanat sesini duydu, duymuşsunuzdur. Bakalım anam. Burada da kuş varmış. Bu mavimiz de bir güzel mavi. Size bir atayım da göstereyim. Kuş sıktı herhalde gördüğünüz gibi. Birden şey atıyor, takla. Gel. Sonra böyle bir kuşumuz var. Şimdi bunu izleteceğim size. Orada bir arkadaş var, kusura bakmayın arkadaşlar. Köydeyim. O yüzden böyle çok sesler gelebilir. Burada bir süt erkek on numara bol paça. Ve arkadaşlar kümesin en değerlerimi, en değer verdiğim kuşlarım burada. Bu kuşlar öyle yem, yem yiyip de oturan kuşlardan değildir arkadaşlar bu kuşlar. Mesela arkadaşlar gelin kanadı göstereyim size. Kanadı kestim. Ama Kanadı gördüğünüz gibi kanadın kuşu yok ama nasıl oynadı? Öyle kalitesiz kuşlara ben yem vermem arkadaşlar. Boşuna yem vermemize gerek yok. Yuva boşaldı arkadaşlar, bu kadar kuşumuz vardı. Bak. Bunun kanadı yok arkadaşlar. Kuyruğu yok arkadaşlar. Ama çok çok iyi oynuyor arkadaşlar. Bir kaldırayım görün. Kanadını göstereyim ilk başta. Arkadaşlar bu bugün neden oynamıyor bilmiyorum. Aç olduğu için biraz yem verelim. Gelin el, elimize yedirelim kuşlarımızı. Kusura bakmayın arkadaşlar, bir hapşırmam geldi. <coughs> Gelin arkadaşlar. Bu kuş yiyor arkadaşlar elimize, gel. Şuraya atalım, öyle yerler. Fakat arkadaşlar nasıl yiyorlar? Videoda olduğu için utanıyorlar mı ne bilmiyorum. Size bir şimdi uçurayım kuşumu. Bir D N A'miz vardı. O D N A'yı bulmam lazım. Evet, D N A'mizi orada görürüz arkadaşlar biz. Şu küfürlü olan yer için kusura bakmayın. Çocuk küçük bilmiyor ne dediğini. Kusura bakmayın arkadaşlar. Lütfen. Arkadaşlar düşerler elde kuş iki üç yem yedikten sonra. Bir de bunu sağ kaldırayım. Mesela şu mavimiz de çok iyi oynuyor. Aha, ne diyor arkadaşlar? Hiç tutmamız zorunda kalmadı kuş. Bu kuşu bir daha kaldıracağım arkadaşlar. Bu sefer iyi izleyin. Bu kuş şimdi takla açacak gibi. Sıkı olduğu için o kadar çok atmıyor. Bir iki hafta sonra gelecek. Göreceksiniz bu kuşun değiştiğini. Güllümüz. Onun adı Güllü. Şu maviyi bir daha kaldırmak istiyorum. Gördünüz arkadaşlar. Kuşun kanadı yok. Ne diyeyim artık o kuşun orada takla açması. Bir normal kuş değildir. Mesela arkadaşlar onun anası da çok iyi takla açıyor. Babası anası öldü. Allah rahmet eylesin, ne diyeyim artık. O kuş şu an yavru. O yüzden çok iyi takla açmıyor. Ama siz şansınızı atar mı bilmiyorum. Ara sıra atıyor.
Ne diyeyim, atmadı. Ben şunu bir daha kaldırmak istiyorum. Bir gelin. Bir benim güllümü kaldırayım mı arkadaşlar? <laughs> Oh, gördünüz arkadaşlar. Ne diyeyim artık. Kuşun taklaşısını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Biraz hava rüzgarlı olduğu için biraz da kuşların böyle kötü uçuşları oluyor. Şu mavi bir kalkarsa göreceksiniz de. Kanat olmadığı için çok iyi kalk kalkamıyor. Gelin arkadaşlar size araba kaldırayım en iyisi. Size arabanın taklasını izleyin. Görüyorsunuz arkadaşlar, dememe bir şey yok. Bu da yavrumuz. Bu kuşlar neden yuvaya girmiyor, giriyor anlayamıyorum. Ben girerim. Şöyle bir on numara. İki tane kuş. Bunlar da çok iyi bir kuş. Da. Kavga etmeye başladılar. Kuşlarımız orada yem, yemiyorlar. Kameracıya vereyim bir de. Kuş. Bu kuş da çok çok iyi bir kuş da. Biraz kavgacı. Salayım mı görün kuşu da. Yürü. Bu kuş da böyle. O atmasa mı uçan? Tahmin edin arkadaşlar, ben bunu anlayabiliyorum onun ne olduğunu. Size tahmin etmek istedim. Yine bir tane güllüğü kaldıra kaldıra dayamadığım kuş. Biraz sert attım. O yüzden kötü oldu kuş. Kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar kuşların böyle neden olduğunu söyleyeyim bak. Mesela o kuşu, siyah bir kuşumuz var. Orada da öyle oluyor. Çünkü tüylerin dökü- dökülme zamanı geldiği için biraz öyle yapıyor. Mesela o kuş da öyle. Mesela şimdi burada bir havuz tarzı gibi bir şey olsaydı bu kuşlar şimdi orada tüyünü dökerdi. Bu şu an evimizin üstünde olduğu için bunu yapamıyoruz. iki üç hafta oralara geçeceğiz yere. Kuşların yem, yem yediğini, kuşların sefer yaptığını izleteceğim size. Kuşlar çoğaltmayı düşünüyorum. Çoğalttığım zaman görürsünüz kuşlarımı. on numara kuşlarım var arkadaşlar. Şu arabı tam izlemedim zaman kalktı arkadaşlar. Kalktı. Gördünüz. Ne diyeyim arkadaşlar bu kuşlara? Mesela arkadaşlar bu kuş da çok çok iyi oynuyor.
Arkadaşlar bir de attı. on numara kuşlar arkadaşlar bunlar. Daha ne diyeyim size ya? Daha ne anlatabilirim? Hangi kuşu kaldırayım? Hangi kuşu kaldırayım? Ya aralarında bayağı bir kanat tutulan, götünde yumurta olanlar var. Gelin bir arabayı yine kaldırayım ya. Kalktı arkadaşlar. Aga be, rüzgar götürdü arkadaşlar oraya ya. Ya bu yüzden rüzgarlı havalarda kuş uçurasım gelmiyor ama. Böyle ters sesler oluyor. Nedense kuşlar sizin için yine kaldırırım. Sıkıntı yok. Atmaca sizden önemli mi? Kuşlar sizden önemli mi? Bir like, bir abone olur, alırsa, atarsanız o kadar çok sevinirim ki. Bu kuşlar neden buraya gidiyor anlayamıyorum. Sürekli video çekmediğim an video çekmediğim an kuşlar hep kümesin içine girmeyi reddeder. Ama siz şimdi çektiğim için bu kuşlar böyle yapıyor anlayamıyorum. Nedense bu kuş arkadaşlar yemliği bomboş, kuşlara kuş, kuşlardan anlayanabilir. Şu kuş neden yemi bomboş? Çünkü kuş şu an kendinde tüy dökümü mü bir şey hissediyor herhalde. O yüzden dökmüyor. Bir elimde yem, yem yedireyim size. Yer mi bilmiyorum. Ama yiyor arkadaşlar. Şöyle atayım. Orada yem yiyenlerimiz var. Kuşlar hep yemiyor. Gelin. Arkadaşlar şu mavi çok çok güzel bence. Şu mavi inecek herhalde çatıdaki. O yüzden kameracı çatıdakini çekiyor. İnden size çektireceğim. Arkadaşlar şu maviyi bir de oynatmak istiyorum. Çok çok güzel oynuyor. Kanadı kesik, inşallah aşağı düşmez. Geri çıkamıyor bildiğinize göre kanadı kesik olduğu için. Bir kaldırayım. Arkadaşlar atacak. Atmadı. Şimdi şu güllü on numara kuş. Ama bu da bak. Bunun cinsi de Miro diyorlar arkadaşlar. Şunun cinsine de Miro diyorlar. Biraz Miro tarzı gibi bir şey de. Karışık. Arkadaşlar şurada da bir tane kuşumuz. Kaldırayım mı arkadaşlar? Kaldırayım. Şimdi o araba çeker mi bilmiyorum. Bu sefer bunu uzun atmak istiyorum. Bunu uzun atmak istiyorum. Çatıya gidebilir. Ama yine de atacağım. Sizin için önemli bu kuşlarımız.
Ha, koçum. Böyle kuşlar besleyeceksiniz arkadaşlar. Şu yem, boşa yem yedirmeyin şu kuşlarınıza. Uçmayan kuşlarınıza. Bu da eşi eşi yavru götünde yumurta olduğu için kuşumuz şey yapmıyor çok. Uçmak istemiyor. Ama genellikle şu kuşu kaldırmak istiyorum. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bakın bana bakın arkadaşlar. Kuşun kanadı yok. Kuş şuramda yerine takla açıyor. Yem ye bak, takla açmayan kuşlarınıza yem yem vermeyin. Bakalım Güllü yine kümeste mi? Sen Miro'muz kümesteymiş. Öbür şu arabamız bir inerse. Arkadaşlar böyle videolar istiyorsanız bir elli bin ay elli k atarsanız sevinirim. elli beğeni arkadaşlar. Kusura bakmayın, ilk defa böyle video çektiğim için biraz diller tutuşuyor. elli beğeniye bu serinin ikisini çekerim. Daha devam edeceğiz. Abone olup ve like atmayı lütfen lütfen unutmayın. Arkadaşlar şu kuş. Bakın arkadaşlar bir daha kaldıracağım. Bu sefer iyi bakın. Kaldırayım mı? Kaldırıyorum. Çek. Hoppa kapak. Hoppa hoppa. Kalkacak. Arkadaşlar şu sesi duyunca, benim pat diye sesi duyunca benim bile elim ağrıyor. Sanki elime vurmuş gibi oluyor. Kuş yuvaya girmek istiyor. O yüzden salmayacağım biraz. Mesela o bizim mavi nerede arkadaşlar? Mavi bak burada. Arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Keşke arka, <laughs> arka tipi olsaydı daha güzel olurdu bence. Kaldırayım.
Atamadı. Çünkü mesela arkadaşlar üç, dört, beş, aha. Güllü de buraya gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar size bir tüyo vermek istiyorum. Mesela bu güllünün üstüne göstereceğim size bu tüyoyu. Mesela arkadaşlar kuşunuzun kanadı var böyle. Kestiniz. Düşünün ki kestiniz. Kesmeyin ama kuşlarınızı. Mesela uçma, uçma, uçmasını istemiyorsanız üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kanat bağlayın. sekizi yeter, uçamaz. Ya bir tanesini bağlayın ya da ikisini bağlayın, sıkıntı olmaz. Birini bağlasanız daha güzel olur. Öbür kanadı bozulmaz. Kestiğiniz kuşların kanadını da çekin lütfen. Kesecekseniz de çekin. Kuşların kanadı kötü çıkar arkadaşlar. Mesela bunun kanadını kestim ben. Yani o zaman yeni başladığım anları bilmiyordum. Herkes bilmiyordu. Ve bunun kanadını kestim. Sonra çektim. Kötü oldu. O yüzden bir daha çekmeyeceğim, çekmeyeceğime yemin ettim. Ama çok güzel bir kuş değil mi arkadaşlar ya? on numara kuşumuz. Bir turlasın gelsin arkadaşlar hemen. Eğil arkadaşlar. Eğil eğil. İnsin buraya. İnmedi nedense. İnecek ama şimdi iniş yapamadı. Sefer böyle havaya doğru kalktı kuşlar. Sefer kalkmaya kalkıyorlar. Mesela bu kuş sefer yaptı şu an. İki tur turlayıp evimizin çatısına geri geldi. Arkadaşlar başka böyle video çekmek istiyorsanız futbol mesela. Bir tarzı başka bir şey çekmek. Mesela oyun. E, telefonlardan oyun. Onları da çekerim. Sıkıntı yok arkadaşlar Erdoğan İncir kanallarına. İstediğiniz bir şey varsa yorumlara yazarak belli edin. Ben de o videoyu çekeyim size. İzleteyim. Ama arkadaşlar bu bunu istiyorsanız on tane abone olmanızı istiyorum. elli beğeni gelirse istediğiniz bir tane videoyu çekerim. Tamam mı? Ve sizinle de oynarım. Sıkıntı yok. Arkadaşlar deyip oynarım. Bir tane kuş mu kaldırsak? Dur, güllü tuttum bile ben. <laughs> Ya kameracımıza bak ya. Kameracı hem kuş tutuyor hem video çekiyor. Neyse arkadaşlar bunun ikisini de kaldıracağım görün diye. Kaldırıyorum arkadaşlar. O mu iş yapacak kameracı? Bunu çekelim, atalım. Arkadaşlar kuş kafayı yedi. Kusura bakmayın arkadaşlar, gözüme biraz toz kaldı.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Uçak yine geçiyor mesela bak. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Hep uçak geçiyor nedense video çektiğim zaman. Mesela arkadaşlar bu serinin devamısını gelmek istiyorsanız elli beğeni. Bir de on, on abone olursanız sevinirim tabi. Arkadaşlar açıklamaya koyduğum hesabı da takip ederseniz o da şey yapıyor arkadaşlar. Araba anlatıyor. Araba sevdanız varsa onu da takip edin ve onu da izleyin. Ve beğeni atarsanız tabii çok güzel olur. Benim bugünlük bu kadardı. Bu seriyi siz istediğiniz için söyledim. Ve benim bu kadardı arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Kapat.